Sevgili gençler, mantık konumuz alıştırma çözümlerine başlayalım. Birinci alıştırmamız P önermesi iki basamaklı en küçük tam sayı eksi doksan dokuzdur diyor. P önermesi doğrudur. P'nin doğruluk değeri bir. Q önermesine bakalım. Camın ham maddelerinden biri kumdur. Evet, doğrudur. Q önermesinin de doğruluk değeri birdir. Son olarak R önermesine bakalım. Bir asal sayının iki katının bir fazlası daima bir asal sayıdır. yedi asal sayıdır. yedinin iki katının bir fazlası on beş yapar. on beş asal sayı değildir. R önermesi doğru bir önerme değildir. Yanlış önermedir. R'nin doğruluk değeri sıfırdır. Önermelerine göre aşağıdaki bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. A seçeneğinden başlayalım. P yerine bir yazıyoruz. bir veya Q'nun değili. Q'nun doğruluk değeri birdi. Q'nun değilinin doğruluk değeri sıfır olur. Ve R, R'nin doğruluk değeri sıfır. bir veya sıfır birdir. bir ve sıfır sıfırdır. O halde A seçeneğinin doğruluk değeri sıfır olarak bulduk. B seçeneğine bakalım. P gördüğümüz yere bir yazıyoruz. bir veya Q gördüğümüz yere bir yazıyoruz. Değili veya R. R gördüğümüz yere de sıfır yazıyoruz. bir ve birin sonucu bir olur. birin değili sıfır olur. sıfır veya sıfır. sıfır veya sıfırın sonucu sıfır olur. B seçeneğinin doğruluk değerini sıfır olarak bulduk. Şimdi C seçeneğine bakalım. P'nin doğruluk değeri birdi. P'nin değilinin doğruluk değeri sıfır olur. sıfır veya R'nin doğruluk değeri sıfır veya P'nin doğruluk değeri bir, Q'nun değilinin doğruluk değeri sıfır. Parantezde de değili var. Şimdi bakalım. sıfır veya sıfır. sıfır olur. Veyasını yazdık. bir ve sıfırın doğruluk değeri sıfırdır. sıfırın değili birdir. sıfır veya bir, bir olur. Böylece C seçeneğinin doğruluk değerini bir olarak hesapladık. Ç seçeneğine bakalım.
P'nin doğruluk değeri bir yazıyoruz. bir ve Q'nun doğruluk değeri bir veya R'nin değili. R'nin doğruluk değeri sıfırdı. Değili bir olur. bir ve bir veya birin sonucu bir olur. bir ve bir bir olur. Ç seçeneğinin doğruluk değerini bir olarak hesaplamış olduk. İkinci alıştırmamız, aşağıdaki ifadelerin doğruluk değerlerini bulunuz. bir veya sıfır. Şöyle eşit denktir yazalım. bir veya sıfır birdir. bir ve bir. Şurayı silelim. bir ve bir neye denktir? bire denktir. B seçeneğine bakalım. sıfır ve bir. sıfır ve bir sıfırdır. Veya şimdi bir veya sıfırın sonucu nedir? birdir. Fakat birin değilini soruyor. birin değili sıfırdır. sıfır veya sıfır sıfırdır. C seçeneğine bakalım. birin değili sıfırdır. sıfır ve sıfır veya sıfır veya bir. sıfır ve sıfırın sonucu sıfırdır veya sıfır veya birin sonucu birdir. sıfır veya birin sonucu birdir. C seçeneğinde doğruluk değerini bir olarak hesaplamış olduk. Şimdi Ç seçeneğine bakalım. En içteki parantezden başlıyoruz bakın. En içteki parantez bu. bir ve bir birdir. Daha sonra bir üst paranteze bakıyoruz bakın. bir ve bir var. bir ve birin sonucu da birdir. Şimdi bu bulduklarımızı yazalım. bir ve bakın ve burada var. bir ve parantezin içini bir olarak bulmuştuk. bir ve birin değili. bir ve birin sonucu ne olur? bir olur. bir ve birin değili. birin değili nedir? sıfırdır. bir ve sıfır sıfırdır. Evet, şuralara denkliklerini yazmış olduk. Sonucu sıfıra denk olarak doğrulu değerini bulduk.
Üçüncü alıştırmamız. Aşağıdaki denkliklerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız diyor. P'nin değili ile P'yi veya ile bağlamışız. Bakın veya bağlacıyla bağlamışız. Bu bire eşittir diyor. Doğru bir ifadedir. Doğru bir önermedir. Şimdi eğer P'yi bakın sıfıra denk olarak alırsak doğruluk değerini, sıfırın değili veya sıfır ne olur? Bakalım sıfırın değili bir, bir veya sıfır bire denktir. Bakın sonucu bir bulduk. Eğer P'nin doğruluk değerini bir olarak alırsak birin değili veya bir denktir. birin değili sıfırdır. sıfır veya bir yine doğruluk değeri bir olarak hesaplamış olduk. A seçeneğindeki verilen e, denklik doğrudur. B seçeneğine bakalım. Evet. Parantezin dışında değili var. Bu değil ne işe yarıyordu? Parantezin içindekilerin her birisinin değilini alacağız. Ve bağlacını da veya bağlacına çevireceğiz. P'nin değili veya Q'nun değilinin değili. Hemen şöyle yazalım. Q'nun değilinin değili Q'dur. Evet, doğru bir ifade. O zaman B seçeneğinde de verilen önerme denkliği doğrudur. C seçeneğine bakalım. C seçeneğinde V bağlacının veya bağlacının üzerine dağılma özelliği kullanılmış. P ve Q, bakın P ve Q veya bağlacıyla bağlıyoruz. Ortada veya bağlacı var, bakın şöyle. P ve R. P ve R. Fakat karşılığında bakın ne var? E, burada ne var? P veya Q, P veya R yazılmış. Aslında onların ne olması lazım? P ve Q, P ve R olması lazım. Bu verilen denklik yanlıştır. Ç seçeneğine bakalım. P ve birin denkliği birdir deniyor Ç seçeneğinde. Şimdi bakalım V, V bağlacının özelliği neydi? Her ikisinin de doğru olması gerekiyordu bir olması için. Fakat P'nin denkliği eğer sıfır ise sıfır ve bir sıfır olur. Eşittir bir yazılmış. O halde yanlış bu denklik. Ç seçeneğinin P ve birin eşiti ne olacaktı? Denkliği P olması gerekiyordu. Karşılığında bir yazılmış.
Ee, Ç seçeneği yanlış bir denklik. Dördüncü alıştırmamıza geldik. Aşağıdaki bileşik önermelerin en sade halini bulunuz. A seçeneğiyle başlayalım. P veya P ve Q'nun değili diyor. P'nin değili veya Q'nun değili yazıyoruz. Veya bağlacının özelliklerinden P veya P'nin değili veya Q'nun değili olarak yazabiliriz. P veya P'nin değili birdir. bir veya Q'nun değili birdir. A seçeneğindeki önermenin en sade halini bulmuş olduk. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde P veya Q'nun değili, parantezin dışında değili var. İfadeyi parantezin direkt sonucunu yazmış oluruz. P'nin değili veya bağlacı V bağlacına dönüşür. Q'nun değilinin değili Q olur. Ve P'yi yazıyoruz. V bağlacının yine değişme özelliğinden P'nin değili V, P ve Q yazarsak P'nin değiliyle P'nin V bağlacıyla bağlanması sıfırdır. sıfır ve Q olur. sıfır ve Q da sıfıra denktir. Şimdi C seçeneğine bakalım. C seçeneğinde P veya Q'nun değili V bağlacıyla bağlanmış. Parantezin dışında değili var. Direkt yine sonucunu yazalım. P'nin değilinin değili P olur. V bağlacının değili veya bağlacı olur. Q'nun değili. Evet. Bakacak olursak iki tane önermemiz var bakın. İki önermemiz V bağlacıyla bağlanmış ve ikisi de P veya Q'nun değili, P veya Q'nun değili V bağlacıyla bağlandığı için bu iki önermenin sonucu P veya Q'nun değili olur. Ç seçeneğine bakalım. P veya Q'nun değili parantezin dışında bakın değili var. Parantezin içindekilerin değilini alalım. P'nin değili veya bağlacı V bağlacına dönüşür. Q'nun değilinin değili Q olur. Veya bağlacı P'nin değili ve Q'nun değili.
Evet, şimdi parantezin içine bakacak olursak iki parantezde de ortak olan bir ifade var. P'nin değiliyle V bağlacı. P'nin değili V bağlacıyla Q veya Q'nun değili şeklinde yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Q veya Q'nun değilinin sonucu nedir? birdir. İfademiz bakın P'nin değili ve bir olarak yazabiliriz. Bu önermemizin sonucu da P'nin değiline denktir. Beşinci alıştırmamıza devam edelim. Olduğuna göre diyor P, Q ve R önermelerinin doğruluk değerlerini bulunuz. İfademizi yazalım. P veya Q'nun değilinin değili V bağlacıyla bağlanmış Q ve R denktir bire. Şimdi sonucun bir olabilmesi için V bağlacında ikisinin de bir olması lazım. P veya Q'nun değilinin değilinin bir olması için parantezin içindeki şu önermenin sıfır olması lazım. P veya Q'nun değili sıfır. Bunun sıfır olması için her ikisinin de sıfır olması gerekiyor. P doğruluk değeri sıfır bulduk. Q'nun değili sıfır. Q'nun değili sıfır ise Q'nun doğruluk değeri bir demek ki. Şimdi ikinci önermemize geldik. Bakın şurada Q ve R var. Q ve R'nin doğruluk değeri bir olarak verilmiş. Şimdi bunun bir olabilmesi için Q'nun doğruluk değerini de bir bulduk. Q'nun doğruluk değeri bir ise R'nin de doğruluk değerinin bir olması lazım. Çünkü arada V bağlacı var. Böylece P, Q ve R'nin doğruluk değerlerini hesaplamış olduk. Altıncı alıştırmamız, aşağıdaki ifadelerin en sade halini bulunuz. P ve Q. A seçeneğinden başlayalım. P ve Q'nun değeri, doğruluk değeri sıfırdır. Veya P veya bir doğruluk değeri birdir.
sıfır veya birin doğruluk değeri de bir olarak hesaplamış oluruz. B seçeneğine bakalım. P veya sıfır. Burada P'nin aldığı değere göre değişeceği için bu ifademiz, bu önermemiz P olur. P'nin değili ve bir. P'nin değili ve bir önermesi de P'nin değiline bağlı olur. Çünkü P'nin değili eğer bir olursa sonuç bir olur. Eğer sıfır olursa sonuç sıfır olur. Önermemiz hangi şeklini aldı? P ve P'nin değili oldu. Bu önermemizin doğruluk değeri sıfır olur. Yedinci alıştırmamız. on dokuz Mayıs Lisesi'nde görev yapan müdür yardımcısı Selin Hanım nöbetçi öğrenciyi çağırarak dokuz C sınıfından Kemal veya Yağmur'un odasına gelmesini söylemiştir. Nöbetçi öğrenci dokuz C sınıfına girerken çağrılan iki öğrenci için arada kullanılan veya bağlacı, bakın veya bağlacı unutmuş. Buna göre A seçeneği nöbetçi öğrenci bağlacı ve olarak hatırlarsa hangi olası durumların gerçekleşeceğini bulunuz. Kemal veya Yağmur diyecekken Kemal ve Yağmur diyor. Kemal ve Yağmur ikisi birlikte gelecek. İkisi birlikte gelecek. Yani ikisi de birlikte gelmiş olacak. V bağlacı olduğu için. İkisinin aynı anda gelmesini istiyor. Ya da bağlacı olarak hatırlarsa, ya da bağlacı her ikisinden, yani ikisinden birisinin gelmesi yeterli. Kemal ya da Yağmur. Bu durumda kimler gelecek? Ya Kemal gelecek, Yağmur gelmeyecek veya Yağmur gelecek, Kemal gelmeyecek. C seçeneği Selin Hanım'ın söylediğini doğru olarak hatırlarsa ne söylemişti? Veya demişti. Kemal veya Yağmur. Bu şekilde olursa Kemal yalnız gelebilir. Yağmur yalnız gelebilir. Kemal ve Yağmur birlikte gelebilir. Evet, bu durumda da üç seçeneğimiz olmuş olur.
Sekizinci alıştırmamız. bir ya da birin değili veya sıfır ya da sıfırın değili. Bileşik önermesinin doğruluk değerini bulunuz. bir ya da birin değili nedir? sıfırdır. Veya sıfır ya da sıfırın değili birdir. bir ya da sıfır birdir. Veya sıfır ya da bir birdir. bir veya bir birdir. Dokuzuncu alıştırmamız. Bileşik önermesini en sade biçimde yazınız. Şimdi bakın P ve Q önermesinin değilini yazalım. P ve Q'nun değili nedir? P'nin değili veya Q'nun değilidir. Bu ifade bakın şu ilk önermede var. O halde P'nin değili veya Q'nun değilinin yerine P ve Q'nun değilini yazabiliriz. Evet. Ya da P ve Q. İçerideki bakın parantezin içindeki önermelere baktığınız zaman ikisinde de P ve Q var. R diyecek olursak ikisine de R'nin değili ya da R olur. Ya da bağlacının özelliği neydi? İkisi aynı ise sıfır, farklı ise doğruluk değerleri birdir. R'nin değili ile R'nin doğruluk değerleri farklıdır. O halde bu bileşik önermenin de doğruluk değeri bir olur. Böylece alıştırmaları tamamlamış olduk. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.